Kocaeli, e, İzmit merkezdeyiz. Üniversiteye yakın bölge burası. Burada tıkanma sorunu vardı. Bizden önce birisi gelmişti, açmıştı. Biz de ondan sonra biz de geldik açtık. Ancak biz açtıktan sonra tekrar tıkanma olmaması için buradaki hattı buraya bağlayabileceğimizi söyledik. Buradaki hat neden tıkandı? Burada check valve de vardı. Müdahale tesisi de vardı. Ee, burada e, check valve'ı koyacak derecede meyil yoktu. Yokmuş daha doğrusu. Ama yine koymuşlar. Check valve konduğu zaman ve check valve'dan sonra boru eklendiği zaman e, borunun biraz meyilli olması gerekiyor. Aksi takdirde check valve'da tıkama yapar. Hatta e, meyil olsa bile check valve'ın kapağında ıslak mendil geldiği zaman tıkanma yapar. Bu normal bir durum ama buradaki olumsuz yanı ne? Check valve'i seksen santim derine koymuşlar. Buna müdahale edebilmek için buradaki toprağın alınması gerekiyor ki zor alınıyor. Hemen aşağı kayıyor. Burası tıkanıklık olduğu zaman burası su doluydu. Ben de, benden önce de o şekildeydi. Buradaki çakıllar tıkanıklığı açınca müdahale bacasından zemindeki diğer boruya kaçıyor ve orayı tıkıyor. Ana boruya tam ulaşmamıştır. Çatal kısmındadır diye düşünüyorum. Şimdi biz de buradan aldık. Buraya herhangi bir check valve koymuyoruz. Müdahale kapağı koymuyoruz. Çünkü zaten rogarımız burada. Açılım yaparsa oradan yapılacak. Bu kısa mesafede bina önünde herhangi bir müdahale tesisi, kapağı falan hiç gerek yok. Meyilli bir şekilde döşediğimiz zaman, rogara doğrudan bağladığımız zaman herhangi bir sıkıntı olmuyor, garantili oluyor.